Kardeşlerim, Kemal Kılıçdaroğlu'nun hepinize saygı ve hürmetlerini iletiyoruz. Halkımızı böyle limon gibi sıktılar, limon gibi. Ekonomik kriz nedeniyle limon gibi böyle sıktılar. Limon gibi sıkılmasını istemiyorsak artık Millet İttifakı'nı iktidara getirin. Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapın değerli kardeşlerim. Limon gibi sıkılmak istemiyorsak Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu olsun. Hepinize hayırlı alışverişler diliyoruz. Bol kazançlar diliyoruz. Allah utandırtmasın değerli kardeşlerim. Hayırlı alışverişler. Bol kazançlar diliyoruz. Hayırlı Şanlıurfa'da beni milletvekili adayı gösterdiler. Bu kardeşiniz Mahmut Tanal, vekiliniz olmadan Urfa'nın hakkını, hukukunu, her şeyini savundum.
Soğan 25 milyon. Adalet mi?
Soğan 25 lira. Pîvaz 25 kağıt öne, 25 kağıt. Ne yapıyorlar? Et de 300 lira. Limon gibi böyle sıktılar vatandaşı, limon gibi. Böyle limon gibi sıkılmak istemiyorsanızsa bir, Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapalım. İki, Millet İttifakı'nı iktidara getirelim. Üç, Şanlıurfa'da en az 5 milletvekili CHP'ye çıkaralım kardeşlerim. Hepinizi saygılar, hürmetler, hayırlı alışverişler diliyorum. Besle, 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 besle. Abi bu soğan 10 liradır. Yazık günah, bunu atmayın yere.
Soğan onları yukarıdan.